Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 10. sınıflar 1. dönem 1. coğrafya yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Yazılı sorularımız MEB kazanımına uygun olacak şekilde hazırlandı, derlendi. Nereden aldım bu soruları? Coğrafyahocası.com adresinden aldım. Dilerseniz orayı da ziyaret edebilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Dünyanın katmanlarından olan yer kabuğu hakkında bilgi veriniz denilmekte. Hemen verelim arkadaşlar. Dünyanın etrafını sarmaktadır yer kabuğu öncelikle ve kayaçlardan oluşmaktadır. Bu katmana yer kabuğu diyoruz. Bu şekilde kayaçlardan oluşan dünyanın etrafını saran bir katman olacaktır. Ve iki katmandan oluşmaktadır kendisi. İki siyal ve sima olarak onları da açıklayacağız. Öncelikle gelin söylediğim ifadeleri yazalım. Dünyanın etrafını saran kayaçlardan oluşan katmandır diyelim. Sonra iki katmandan oluştuğunu söyleyebiliriz. Yer kabuğu iki katmandan oluşur. Bunlar nedir arkadaşlar? Siyal ve sima olmak üzere. Siyal için bilgi verecek olursak yapısında daha çok silisyum ve alüminyum bulunmaktadır. Üst katman olarak ifade edilebilir. Şuraya siyale üst katman diyelim. Yapısında neler var? Silisyum ve alüminyum var arkadaşlar. Sonra sima için bakmadan önce siyal hakkında biraz daha konuşabiliriz. Bu katmanın kalınlığı kıtalarda fazla, okyanus tabanlarında ise ince. Siyalin altına yer alan ve silisyum ile magnezyum bakımından zengin olan katmanımız ise sima katmanı. Sima katmanı da altta yer alır. Alt katmanda, yani üstte siyal, altta sima var arkadaşlar. Ve mineral olarak, yani element olarak silisyum ve magnezyum açısından zengin olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde yer kabuğu hakkında bilgi vermiş olduk. İkinci sorumuza geçelim. İzostatik dengenin bozulması ve epirojenez olayının meydana gelmesi neden olan faktörler nelerdir deniliyor. Epirojenez ne demektir? Epirojenez arkadaşlar karanın alçalması veya yükselmesidir. Şöyle karanın alçalması veya yükselmesidir. Karanın alçalması ve yükselmesiyle beraber izostatik denge bozulmaktadır. Yani alçaklık, yükseklik oluşmakta, izostatik denge bozulmaktadır arkadaşlar. Bu izostatik dengenin bozulmasının nedenlerini bizden istemekte. Gelin birlikte söyleyelim. İklim değişikliğini söyleyebiliriz. İlk olarak iklim değişiklikleri.
Değişiklikleri olacaktır. Bildiğiniz gibi iklimler şu an bulunduğumuz yüzyılda oldukça sert şekilde değişmektedir. Bu sert değişimlerde kara parçalarını etkilemekte. Böylece alçalmaktalar veya yükselmekteler. Dağ oluşumları etkilemektedir. Dağ oluşumu, diğer adı orojenez olacaktır arkadaşlar. Orojenez dağ oluşumu, epirojenez ise kara oluşumu olacaktır. Bu şekilde de söyleyebiliriz. Deniz ve okyanus çanaklarına tortul tabakaların birikmesi. Tortul tabaka birikimi. Tortul tabaka birikimi. Gene bu da karanın alçalması veya yükselmesine sebep olacaktır. Böylece de deniz suyu ileri de gidebilir, geriye de gidebilir arkadaşlar. Karanın yükselip alçalmasıyla beraber. Fazla miktarda aşınan kıtaların kütle kaybetmesi. Kıtaların kütle kaybetmesi. Bu da gene karanın yani kütle kaybederse ne olacaktır? Hafifler ve hafiflemesiyle beraber yukarı çıkacağını söyleyebiliriz. Bu da gene o epirojeneze örnektir arkadaşlar. Burada karışılan iki kelime var. Epirojenez ve orojenez. Orojenez dağ oluşumudur. Epirojenez ise kara oluşumudur arkadaşlar. Türkiye hangi levhaların etkisinde kalmaktadır? Türkiye güney ve güneybatı yönünden Arabistan ve Afrika ile kuzey yönünden ise Avrasya levhası arasında sıkışıp kalmaktadır arkadaşlar. Bakacak olursak. Şimdi bunun gelin güzel bir şekilde yazalım. Türkiye güney ve güneybatı yönünden Arabistan ve Afrika ile kuzey yönünden Avrasya levhaları arasında kalır diyebiliriz arkadaşlar. Tekrar edelim. Güney ve güneybatı yönünden Arabistan ve Afrika ile kuzey yönünden Avrasya levhası arasında sıkışıp kalmaktadır. Türkiye'nin konumundan bahsedecek olursak bunları bileceğiz. Yani direkt levha olarak bakacak olursak Arabistan, Afrika ve Avrasya levhaları arasında sıkışmaktadır. Devam ettik dördüncü sorumuzda. Aşağıdaki tabloda verilen bilgileri doğru ya da yanlış olarak işaretleyiniz deniyor. Doğru yanlış sorumuz. İtalya'nın Venedik şehri ve Po Ovası'nın yılda yaklaşık birkaç milimetre çökmesi epirojeneze örnektir. Epirojenezin tanımına ne demiştik? Karanın yükselmesi veya alçalmasıydı. Burada da alçalıyor kara. Alçalması epirojenez, evet doğrudur arkadaşlar. İşaretleyelim.
Sonra devam edelim. Magmatik kayaların en önemli özelliklerinden biri de içlerinde fosil bulundurmalarıdır deniliyor. Bu yanlış bir ifadedir. Magmatik kayalar fosil bulundurmaz arkadaşlar. Yanlış bir ifade olduğu için burayı yanlış olarak işaretlememiz gerekiyor. Yoğunluğu, sıcaklığı ve kalınlığı en fazla olan katman çekirdektir. Evet, doğru. Hem kalın hem yoğun hem en sıcaktır. Bu katmanımız direkt çekirdek katmanıdır. Kaledoniyen ve Hersinyen dağ sıralarının oluşumu Mezozoik zamanda gerçekleşmiştir. Hayır, Mezozoik zamanda değil, Paleozoik zamanda gerçekleşmiştir. Paleozoik zamanda gerçekleştiği için arkadaşlar bu ifademiz yanlıştır. Akarsuyun yıl içerisindeki akım değişikliklerine rejim denilir. Evet, doğru. Düzenli ve düzensiz rejimimiz vardır rejim çeşidi olarak. Devam edelim 5. sorumuzla. Aşağıdaki görsellerdeki boşlukları verilen kelimelerle uygun olarak doldurunuz deniliyor. Kelimelerimiz verilmiyor. Bu kelimeleri zaten bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda iki tane şekil var. Bu iki şekili adınız gibi bilmeniz gerekiyor. Biri orojenez, biri epirojenezdi. Orojenez neydi? Hatırlayalım. Orojenez dağ oluşumuydu. Epirojenez ise kara oluşumuydu. Şimdi baktığımızda hangisine dağ oluşuyor olabilir? Şuraya baktığımızda bakın alçak yüksek alçak yüksek. Bu nedir? Kırık bir dağdır. Kırık bir dağ örneğidir. Gördüğünüz gibi bakın kırılmış. Kırık dağ örneği ve kıvrımlı dağ örneğimiz var. O kıvrımlı dağ örneğinde de bunlar bu kadar keskin değil, yumuşak bir şekilde, yani şu şekilde gitmektedir. Ama böyle keskin kırıklıklar olduğunda biz bu dağa kırık dağ demekteyiz arkadaşlar. Ve bu dağın yüksek, yani kırık dağların yüksekte kalan yerlerine horst deriz. Alçakta kalan yerlerine ise graben deriz. Horst ve graben gene oldukça önemli tanımlardır. Ve buradaki ifademize de fay demekteyiz arkadaşlar. Fay ile beraber gördüğünüz gibi kırılmakta ve dağ oluşumu olmakta. Bunun adı neydi? Orojenez, yani dağ oluşumuydu. O zaman bu da nedir? Epirojenez. Söylemiştik zaten. Kıta oluşumuydu arkadaşlar. Şimdi burada ne oluyor? Burada bakın kara alçalıyor. Karanın alçalmasıyla beraber deniz olduğu yerde duruyor. Ama kara alçaldığından dolayı ileri doğru gitmekte. Yani önceden buraya geliyorsa artık şuraya kadar deniz gelecektir arkadaşlar. Karanın alçalmasıyla beraber. Buna da deniz ilerlemesi denilen transgresyon denilmektedir. Transgresyon, yani deniz ilerlemesi denilmektedir arkadaşlar. Bunun örneği de epirojenez olacaktır. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından 6. sorumuza devam edebiliriz. 6. sorumuz çok can alıcı bir soru. Çünkü bu yazınız için oldukça önemli bir yeri işleyeceğiz şimdi.
Bu yazınızda böyle bir tablonun gelme ihtimali %80 ile 90 arasında arkadaşlar. O kadar yani kesin diyebilirim. Şimdi kayaç türlerini bileceksiniz. Bir kayacın iç püskürük mü, dış püskürük mü, fiziksel mi, kimyasal mı, organik mi, başkalaşım geçirerek mi oluştuğunu bilmeniz gerekecektir. Bunlar çok önemli bilgiler. Hani bunları bilmeden sınava girmeyin. Şimdi kum taşı nedir? Kum taşı fiziksel tortul bir kayaçtır arkadaşlar. Fiziksel olaylarla beraber oluşmuştur diyebiliriz. Gabro taşı iç püskürük bir taş olacaktır. Yani lavın içeride oluşmasından dolayı, yani içeride bir oradaki işte belli başlı aşamalardan geçiyor ama içeride geçiriyor arkadaşlar. Yani yerin altında veya dağın içinde diyebiliriz. İç püskürüktür bu yüzden. Kuvarsit ise başkalaşım kayaçtır arkadaşlar. Başkalaşım kayaçta farklı işte basınç olur, sıcaklık olur, başka etmenler olur. Bunlarla beraber başkalaşım geçirmesine, başka bir kayaç türünden başka bir kayaç türüne geçmesine başkalaşım demekteyiz. Bu da kuvarsit de başkalaşım kayaç türüne örnektir. Obsidyen dış püskürük bir kayaç olacaktır. Mesela magmadan gelen lavlar dışarı çıktığında dışarıda oluşmaktadır. Dışarıda oluşuyorsa da dış püskürük obsidyen olacaktır. Cips. Cips kimyasal tortul bir kayaçtır arkadaşlar. Direkt hani kimyasaldır. Taş kömürü ise organik tortul olacaktır. Çünkü aslında taş kömürü bir odundur. Odun parçasıdır. Odun parçası işte belli aşamalardan geçerek ne olmakta? Taş kömürü haline gelmekte. Bu da organik bir tortul olduğunu gösterecektir. Organik olması için biyolojik bir etmen olması gerekiyor. Bazalt dış püskürük olacaktır. Burada bazaltımızı eklememişiz. Onu da şuraya ekleyelim arkadaşlar. Bazalt dış püskürük olacaktır. Sonra granite bakacak olursak iç püskürük kayacımız olacaktır. Granit içinde konuşacak olursak yanlış işaretlemeyelim. İç püskürük olacaktır. Mercan kaya ise gene organik tortul olacaktır. Mercan bildiğiniz gibi bir canlıdır. Bu canlının işte belli aşamalardan geçmesiyle beraber kayaç haline gelmesi sonucu tortul, organik tortul olduğunu söyleyebiliriz. Kalker nedir? Kimyasal tortuldur arkadaşlar. Kalkeri de söylemiş olalım. Kimyasal. Diorit ise iç püskürük olacaktır. Magmanın içinde gerçekleşmektedir. Belli aşamalardan geçerek. Burada bazalt yoktu. Bir bazaltı da eklemiş olalım. Bazalt da gene çokça sorulan bir kayaç türüdür. Bu tabloyu adınız gibi bilin arkadaşlar. Şurası yanlış işaretlendi. Onu da söyleyelim.
Devam edelim 7. sorumuzda. Burada da gene olaylar veriliyor. Olayların ne olduğunu karşılarına yazmamız, işaretlememiz isteniliyor. Epirojenez anlatmıştık. Epirojenez neydi? Kara oluşumuydu. Karanın alçalması veya yükselmesiydi. Orojenez dağ oluşumuydu. Volkanizma zaten bildiğimiz gibi volkanizma, lavın dışarı çıkması vesaire gibi olaylar. Deprem zaten levha hareketleriyle yeryüzünde zararın meydana gelmesi ki oldukça ülkemizde zararını gördük maalesef arkadaşlar. Neyse olayımıza bakalım. Erciyes, Ağrı ve Nemrut gibi dağların oluşumu. Dağ oluşumu var burada. Ama bu dağ oluşumu orojenezdeki dağ oluşumu değildir. Çünkü buradaki verilen dağlar volkanik dağlar olduğundan dolayı bu volkanizma ile alakalı bir ifademiz olacaktır. O yüzden bu dağların volkanik dağ olduğunu bilmemiz gerekiyor ve volkanizmayı işaretleyeceğiz. Kıyılarda taraçaların oluşması. Taraça oluşması gene kıyılarda hani bir kara oluşuyor aslında. Denizin alçalması veya yükselmesiyle. O yüzden bu da epirojenez olacaktır. Yer kabuğunda kırılmalar meydana gelmesi deprem olarak söyleyebiliriz tabii ki de bunu. Toros dağlarının oluşması. Mesela Toros dağı oluşumu orojenezle oluşmuştur arkadaşlar. Hani burada dağın volkanik mi oluşmuş yoksa kırılmalarla mı oluşmuş? Bunu bilmemiz gerekiyor. Tsunami'nin meydana gelmesi gene volkanizma ile alakalı bir olaydır. Şaşırmayın, volkanizma ile beraber tsunami oluşur. Bunu bilin arkadaşlar. 8. Levhaların hareket etmesiyle ilgili en bilinen kuram olan kıtaların kayması kuramını ortaya koyan bilim adamı kimdir? Üzerinde yaşadığımız yer kabuğu levha ya da plaka adı verilen parçalardan oluşmaktadır. 12 adet büyük levhadan oluşan yer kabuğu yapbozun parçaları gibi birbirine tamamlar niteliktedir. Levhalar manto üzerinde tıpkı denizdeki bir gemi gibi hareket etmektedir. Bu kuramı ortaya atan adam kimdir? Bilim adamı Alfred Lothar Wegener olacaktır. Oldukça ünlü bir kuramdır arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Yani 12 tane parça birleşmiş de yeryüzünü oluşturmuş gibi bir teoridir. Aşağıdakilerden hangisi akarsunun oluşturduğu yer şekillerinden biri değildir? Delta'yı akarsu oluşturur. Kırgıbayırı, ırmak adasını, birikinti konisini akarsu oluşturur ama falezi oluşturmaz. Cevabımız Bursa şıkkı. İşaretledik. Bunları adınız gibi bileceksiniz. Akarsunun denize döküldüğü yerlerde delta ovası oluşması için aşağıdakilerden hangisi gerekli bir koşul değildir? Gelgit olayının etkili olmaması. Evet, kesinlikle gerekli. Akarsu rejiminin düzenli olması. Düzenli olması gerekli değildir. Düzensiz de olabilmekte. Hani gerekli olarak bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Yani söylememiz hoş olmaz. Döküldüğü yerin derin olmaması, evet gene doğru. Derin olmaması da etkilidir. Yeterli miktarda alüvyon taşıması, evet birikinti taşıması. Şiddetli kıyı akıntılarının olmaması da gene evet gereklidir ama akarsuyumuzun rejimi gerekli değildir. Cevabımız Bursa şıkkı.
11. Yeryüzünde fay hatlarının dağılımı ile deprem alanları arasında bir benzerlik vardır. Bu durumun temel nedeni hangisidir? Bitki örtüsünün gür olması, peneplenlerin yaygın olması, zeminin geçirimli yapıda olması, akarsular tarafından parçalanmış olması, yer kabuğunun kırıklı yapıda olması. Cevabımız tabii ki de yer kabuğunun kırıklı yapıda olması olacaktır. Zaten depremi oluşturan fay hatlarının hareketidir. Fay hatları bildiğiniz gibi yerin kırılmasıyla oluşur ve böyle ifadelerdir aslında arkadaşlar. Ve bunlar da yerin kırılmasıyla beraber depremi oluşturacaktır ne yazık ki. Jeolojik dönemlere ait aşağıdaki olaylardan hangisi oluşum yönüyle diğerlerine göre eskiye dayanır denilmekte. Şimdi aralarına bakacak olursak hangisi en eskiye dayanır? Alp Himalaya sıra dağlarının oluşumu, İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nın oluşumu, Ege karasının çökerek Ege Denizi'nin oluşumu, Hersinyen ve Kaledonyen sıra dağlarının oluşumu, Batı Avrupa, İskandinavya ve Kanada gibi alanların buzullar altına kalması. D şıkkındaki Hersinyen ve Kaledonyen için ne demiştik? Paleozoik zamanda gerçekleşmiştir demiştik. Buradakilerin de en eskisi Paleozoik zamanda gerçekleşen bu olayımız olacaktır. Direkt işaretledik bakın arkadaşlar. Direkt ezber sorusu. Direkt ezberleyeceksiniz ve geçeceksiniz. Ürgüp ve Göreme çevresinde görülen peri bacaları oluşmasında aşağıdaki kayaç türlerinin hangilerinin bir arada bulunması yol açmıştır? Şimdi bu oldukça klasik bir sorudur ve karşınıza gelebilir. Burada bileceksiniz. Peri bacası denildiğinde aklınıza volkan tüfü ve bazalt gelecektir. Yani direkt Denizli şıkkı. Bunu bileceksiniz. Kült bir sorudur. Bilmenizde fayda var. Ve böylece arkadaşlar son sorumuza, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Umarım hak ettiğiniz notu ve çalıştığınız notu alırsınız. Sizler için çok güzel notlar diliyorum. Umarım Allah size emeğinizin karşılığını güzel bir şekilde verir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kaç aldığınızda yorumlara yazmayı unutmayın.